Oh yes.
Herkese merhaba arkadaşlar. Max T V'de maxla İş Başında programının yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde değişik bir meslek denedim arkadaşlar. Benim için biraz tuhaf oldu ama sizler için izlerken eğlenceli olacağını tahmin ediyorum. Hazırsanız izleyelim. Max T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. maxla İş Başında programında bugün make-up'lık yapacağım galiba, değil mi? Evet, bugün make-up'lık yapacağım ve bugün bana eşlik edecek olan isimse e, geçtiğimiz bölümlerde e, Gül Hanım'ın saçlarını yıkamıştık. O bugün bize makyaj yapmayı öğretecek. Gül Hanım, gelebilir misiniz acaba? Gün ne günüdür? <laughs> İntikam alma günü mü bugün?
Evet.
Bugün e, usta,
O sıcak suların hesabını <laughs> senden soracağım.
ustam bugün Gül Hanım. Bugün ne yapacağız? İki...
Biraz makyaj yapalım.
Tamam.
Eyeliner çektireceğim sana.
O ne oluyor?
<laughs> Göstereceğim.
<laughs> Tamam.
Evet, başlayalım mı?
Başlayalım o zaman. Evet.
Tamam, hadi bakalım.
Şimdi ne yapıyorum ilk?
Fondötenimizi alıyoruz.
Elime sürmüyor mu?
Şöyle. Allah cezanı. <laughs>
Böyle olmuyor.
Hayır. Tamam, şöyle yapıştır o zaman. Madem biz fırça kullanıyoruz ama sen elle idare edebilirsin.
Yüzüne. Ben ilk çağdan <laughs> gelen bir insan olarak.
Evet, yap, yap, yap.
Oh.
Ha, şimdi fırçayı al. Bunu yay bakayım iyice.
Tamam.
Hadi bakalım. Hı hı, çok güzel.
Tamam. Ve biraz boya tecrübem var. Evimde yeni inşaat yapıldı. Ve ben de ustalara biraz yardım ettim boya olarak.
Böyle. Hı.
Ha, evet.
Pardon.
<laughs> Evet, kıyafet de güzel bir şekilde şey yaptı.
Böyle güzel yay bakayım iyice.
Doğru yayıyor muyum peki?
Hı, yani fena değil. Yani çok iyi olduğunu söylenemez.
<laughs> Ha, saçtaki
Saç, saçtaki performansın yok yani.
saçtaki. Bunu peki bir taktiği var mı mesela?
Şöyle.
Nasıl?
Şöyle.
Ha, boya badana yapar gibi. Gençler gördünüz mü? Mantık aynı aslında. Ev boyamakla aynı. Elim kirlenmeseydi iyi olacaktı ama. Şimdi bu amaç ne, bundaki amaç? Bunu da öğrenelim.
Yüzündeki renk eşitsizliğini dengeliyoruz.
El...
Yüzünün renginde, teninin renginde özellikle bir fondöten kullanıp yüzünde herhangi bir renk eşitsizliği varsa aynı renk yapıyor.
Anladım.
Zaten e, mankenimizin yüzü cildi güzel, pürüzsüz.
<laughs>
Evet, sonra
Ne yapıyoruz?
evet şurada. Hadi bakalım.
Tamam. Şimdi ne yapıyorum?
Şimdi aha, far. Far istiyor manken. Mankenimiz far istiyor. Buyurun.
Bu far. Araba farı gibi.
Far fırçamız. <laughs>
<laughs> Araba farı.
O far fırçası. Herhangi istediğin bir rengi al.
Tamam.
Oradan. Hadi sana bırakıyorum rengi.
Gençler göstereyim. Makyaj kanallarında böyle <laughs> gösteriyorlar. Şimdi yüz hattına baktığım zaman bir grafiker olaraktan, grafik tasarım mezunu olaraktan renklerden anlamadığımı anlatayım size. Bence koyu sana çok yakışır.
Eyeliner sürecek.
Biraz göz olsun.
Tamam, bunu nereye sürüyoruz?
Şöyle göz kapağını ellerini açıp kapat.
Bu üstüne.
Ben sana bir göstereyim şöyle.
Ha, biraz fazla mı aldım?
Buğra yani saç gibi böyle.
<laughs> Her şey bolludan kullan.
O sıcak su ayağı hiç yok, orta yok. Ya çok soğuk ya çok sıcak.
Çok güzel.
Bunda da ya çok kara. Heh, şöyle. Hadi buyur.
Wow.
Oo, smoky makyaj oldu bu böyle.
Bence bir çılgın... O ne oluyor?
Bu da böyle <laughs> siyah makyajın bir tarzı.
Bence...
Hafif, hafif, hafif.
Bayağı dayak yedi.
Çok değil şöyle.
Tamam bir dakika, bana bırak artık. <laughs> Sen bırak. Böyle ormandan kaçmış, e, kömür madenine gitmiş gibi. Bence durun bir şöyle güzel oluyor. Bir dakika. Şöyle yapayım hızlı bir şekilde. Ne bileyim, oldu ya. Oldu değil mi kameraman arkadaşı? Bence de oldu.
<laughs> Cadılar Bayramı.
E, belki
Çok kötüsün Buğra. Yani insan grafik tasarımcı bir çizim, bir el yatkınlığı olur ya.
biz dijitalde çizim. Artık elde kalmadı çizim yapmak dijitalde.
Gerçekten şey, maçlarda kömür karası <laughs> sürerler ya.
Şimdi
Nefis portakal lezzetiyle Max Calippo.
Bu eyeliner, bu eyeliner fırçası.
evet.
Al bakalım şöyle.
Evet, o ne işe yarıyor?
Kapat gözünün Şöyle.
Bu resim bir sulu boya yapardık ya. Sulu boya fırçası gibi gençler.
Bak bak aynen aynen.
Ha. Dur dur dur.
Hadi. Aha, yukarı doğru. Hı. Tamam yeter o kadar koyu.
Oo.
Tamam süper.
Bence güzel yapıyorum Allah için.
Bakayım.
İlk deneme olarak. Oo, süper oldu bence.
Böyle gerçekten.
Başka ne yapıyoruz peki? Bunu gençler çok iyi biliyorum. Ee, reklam setlerinde. <laughs> Gel. Böyle.
Azıcık oralara değil de şuralara Buğra'cığım.
Ha, yanakları yapılmıyor muydu? O zaman
Elmacık kemiklerine doğru. Aşağı doğru değil.
tamam. Ha.
Aha.
Bence mükemmel. Hatta. Ah.
Evet harika gerçekten, çok harikasın.
Başka?
Hadi.
Bu renk mi? Tamam. Bu renk.
Başka renk istersen vereyim.
Ne var çeşitimiz?
Çok var.
Çeşit çokmuş. O zaman ben, mor var mı? En olmadık <laughs> rengi isteyebilirim. Veya kırmızı var mı?
Hmm, kırmızı verelim.
Yok şu. Bunu beğendim.
O yok yokmuş. Ha, şu da güzel bak.
Bu mu? Tamam. Ee, gençler kahverengi bu galiba.
Orada.
Bordo. Vay.
Hmm.
Şimdi nasıl yapıyorsunuz dudaklarınızı? Sen bırak artık bana.
Dudağın içi.
Ben artık öğrendim bu işi.
E, tamam sana bırakıyorum hadi.
Hadi bakalım. Oh. Şimdi üst dudağını. Ah. <laughs> Korktum da. Yaptığım şeyden korktum. Tamam gel hadi tamam. Dişlerini kapa. Tamam. <laughs> Tellerine dokundum, onu hissettim. Bence mükemmel. Başka? Daha sürmediğimiz bir şey kaldı mı burada? Bakıyorum. Şu ne işe yarıyor?
Bu da highlighter.
Ha, adı üstünde highlighter.
Parlatıyor. Çok güzel evet.
Aynen.
Hmm.
Nasıl açılan böyle?
Evet al bakalım bunu böyle.
Yine buradan sanki giderken borçlu çıkacağım gibi hissediyorum arkadaşlar ama <laughs> yine çıkıyor. Makyajımızın ücreti ne kadar?
<laughs> Bunların üstüne biz...
Ücret paylaşmıyoruz. <laughs> Fiyat bilgisi vermiyoruz.
<laughs> Bunu direkt...
Yok. Ben göstereyim sana.
Bu?
Şöyle.
Oo, efsane bir şey. Gel.
Burun üstü şöyle burun üstüne doğru.
Bence bu çok zor bir işmiş ya bu da. Bence zor bir meslek.
Evet, ben kesin yapamayacağım bir şey.
Yani. <laughs> Yani şu an ağlayacağız. Daha başka kaldı mı sürmediğim bir şey? Bakıyorum.
Şu an genel hatlarıyla her şeyi tamamladım. <laughs> Çok güzel oldu. Yani harika.
Vay be. Efsaneyim ya gençler. Yine kendim... Kend...
Eyeliner kuyruğuna bayıldım.
Siz nasıl hissediyorsunuz?
Çok güzel.
Çok güzel. Kalbimi kırıyor.
Kanlar akıyor.
Aa, yapsana öyle kanlar akıyormuş gibi şuradan aşağı. Bari biraz şey bir makyaj olsun yani.
Evet, evet versene. Onun...
Kırmızı kalem vereyim.
Kırmızı. Ha, evet.
Halloween makyajına döndük arkadaşlar. Evet, konseptimiz Halloween. Dur. Hatta buraya pençe yemiş yapalım bir dakika. Şöyle. Şöyle. Hani böyle ayı pençesi.
Hmm.
Sonra şuraya bir...
Göz yaşları yap şöyle kanlı bari biraz.
Aa, değil mi? Dur. Şöyle tam bir... Tam bir dur. Dur, şeker kız kendiye benzedi. Ha? Bence...
Şu an o kadar şekerim ki.
Bak. Ya makyajda bir çığır açtım ya.
Oo, sanatsal makyaj bu kesinlikle.
Bence Max T V'nin gelmiş geçmiş en iyi videosuyla karşınızdaydınız. Bugün boyunca beni çeken ilk öncelikle Ledeyna'ya ve make-up artistimiz Gül Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Bana bu katliamı yapmama izin verdikleri için.
Rica ederim.
<laughs> Gerçekten her konuda nasıl yeteneksizliğimi her şeyde belli etmekte yani bir numarayım ya. Hiçbir şeyden bir insanın bu kadar güzel yeteneği olamaz.
Evet, gerçek.
<laughs> Ya biraz över diye düşündüm ama bu makyajdan sonra.
Hayır, övmeyeceğim. Bu makyajdan sonra övmeyeceğim.
Tamam arkadaşlar, kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Max'la İş Başında programı haftaya yepyeni bir bölümüyle karşınızda olacak. Max T V'ye abone olmayı, videoya like atmayı, en önemlisi bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hemen Max T V'ye abone ol.
Ve videoları kaçırma.
İzlediğiniz videoları likelamayı unutmayın.
Videolardan ilk sen haberdar ol.